Selam, Mart ayında okuduklarım videosuna hoş geldiniz. Mart ayı okuma açısından benim için mükemmel bir aydı fakat kendi hayatım açısından kötü bir aydı. Şöyle söyleyeyim, ayın sonunda hastanelik oldum. Yani o kadar kötüydü ki Nisan'a geçtiğimiz için kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü her ayın yeni bir başlangıç olduğunu falan düşünüyorum. Öyle tuhaf bir insanım ve bu yüzden böyle biraz enerjik olmayabilirim. Bunun için şimdiden özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi okuma açısından güzel bir aydı. on bir kitap okudum. on bir ve bence bu mükemmeldi. İkisi e-book, birisi çizgi roman, geri kalanı normal kitap. Bence hemen onları size göstermeye başlayayım. Videonun ana konusu bu çünkü uzatmayayım. Bu kısmı hep uzatıyorum ve böyle artık sakız gibi oluyor. Şu an uzatmaya devam ediyorum. Ben susacağım. Mart ayının ilk okuduğum kitabı Alice ve Sinek'ti. Alice ve Sinek'in yorumunu girdim zaten, kanalda var. Oradan bulabilirsiniz ama bu yoruma eklemediğim tek bir şey var. Genelde biz genç yetişkin kitaplarında böyle iki kişinin kavuşmasını izliyoruz. Fakat burada bildiğiniz platonik bir aşk var. Kavuşma olayı çok fazla yok. O yüzden bu sizin daha çok hoşunuza gidebilir diğer kitaplardan. Bunu söylemeyi unutmuşum o videoda. Şimdi burada ekleyeyim. Gerçi o videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama izlemediyseniz de izleyin. Çünkü bu kitap gerçekten şans verilmesi gereken bir kitap. İkinci okuduğum kitap Çakma Queen Asena'mızdan Gelen Yağmurla Gelen Mutluluk. Asena bunu bana doğum günüm için hediye etmiş. Bana tam yirmi dokuz Şubat'ta geldi. Böyle doğum günümden bir gün sonraydı. Hemen alıp okumaya başlamıştım. Ama nedense Mart'a taştı. Bu hikayeleri hakkında kızımızın bir sözü vardı. Bu bir aşk hikayesi. Ne eksiği var ne fazlası var. Ben de zaten böyle olmasını isterdim diyordu. Ve ben de bu kitabı tanımlamak için öyle bir cümle kullanacağım. Bu kitap bir aşk kitabı. Ne eksiği var ne fazlası var. Ve zaten kitabı alıp okumaya başladığınızda bundan fazlasını veya eksiğini istemiyorsunuz. Asena bu kitabın içine notlar da yazmış ama onları ifşa etmeyeceğim. Çünkü Instagram'da doğum günü mektubunu gayet iyi bir şekilde ifşaladım. Teşekkür ederim Asena, seni çok seviyorum ama hala bir çakma queen olduğunu düşünüyorum. Tarafsız bir şekilde baktığımda bu ay okuduğum en güzel kitap Cinder'dı. Cinder'ı hepimiz Oku Oku'nun dokuz doksan kampanyasında görüp böyle aldık. Ay Günlükleri serisini tamamlayanlar oldu o indirimden, tamamlayamayanlar oldu ben gibi. Çünkü ben satın aldığımda Scarlet'ın baskısı tükenmişti. Böyle çıldıracaktım. Çünkü serinin diğer kitapları var. Bende bir tek Scarlet ve Winter yok. Hani Scarlet ikinci kitap, Winter sonuncu kitap. Düşünebiliyor musunuz dramımı? Benim için bayağı acıklı bir anda ama Cinder'ı okuduğum için çok mutluyum. Çünkü Cinder'da hem fantastik olaylar var, hem distopik olaylar var, hem de romantik şeyler var. Ve bunu yazar çok iyi bir şekilde harmanlamış. Yani Cinder'ı kapağına bakarak yargılayan insanlar var biliyorum. Kapağı benim de pek hoşuma gitmiyor. Hani böyle mat falan o kısımlar hariç. Ama bu kitabı okuduğunuzda Kül Kedisi masalı okumayacaksınız. Kül Kedisi'nin gelecekteki halini okuyacaksınız ve buradaki Kül Kedimiz bir cyborg. Ve bence müthiş bir hayal gücünden çıkan güzel bir roman olmuş. Size de Ay Günlükleri serisini tavsiye ederim. Ben hala Scarlet'ı okuyamadım. Hala almadım. Muhtemelen yakın bir zamanda kitap alışverişi yapacağım ve onun da videosunu çekeceğim. O zamana kadar Bildiğiniz Ay Günlükleri serisinin devamını getiremiyorum. Ama şimdilik gerçekten güzel bir seri başlangıcıydı. Umarım diğer kitapları da mükemmeldir. Bu seri hakkında ne düşünüyorsunuz aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Çünkü benim favori serilerim arasına gireceğini bu kitaptan hissettim. Saga Cilt ikiyi okudum. Yay! <laughs> Burada çizimler biraz daha böyle argolaşıyor, daha kaba hale geliyor birinci cilde göre. Ama rahatsız olmuyorsanız bu çizgi romanı size çok öneririm. Beşinci okuduğum kitap bir tarihi aşk romanı. Açık konuşacağım. Arkamda ve şurada toplam iki yüz tane falan kitap var. Ve onların arasında en fazla saysanız yirmi tane falan tarihi aşk bulabilirsiniz. Bana göre yirmi tane tarihi aşk okumak çok az bir sayı. Yani okumamış gibi bile sayabilirim kendimi ama bu yirmisinde de aynı olay döngüsü var. Şimdi sizlere tarihi aşkların kısa bir açıklamasını, yani tarihi aşk nedir'i anlatmaya çalışacağım. Kitabımızda bir kız karakterimiz olur. Bu kız karakterimiz küçükken çok yaramazdır, çok asidir. Böyle insanların sözünü hiç dinlemez, her şeye musallat olur. Aradan biraz zaman geçer, kız karakterimiz büyür. Hala nazlı ve böyle asidir ama aynı zamanda da çok güzel olmuştur. Bir de erkek karakterimiz vardır. Erkek karakterimiz tam bir barzodur. Yani nasıl açıklayayım? Bildiğiniz kaba bir insandır. Ve daha sonra insanlara çok kötü davranır. Böyle hiç gülümsemez. Dediğim dediktir, astığım astık, kestiğim kestiktir. Ve daha sonra bu ikisi karşılaşırlar. Bu iki karakterin özellikle düşman ülkelerden olması gerekir. Olmazsa olmaz, yani olmuyor. Düşman ülke olması gerekiyor. Ve bu ikisi evlenmek zorunda kalır. Sonra da tarihi aşkı tarihi aşk yapan şeyler gerçekleşir. Ya tarihi aşkları yirmi tane okudum diyorum ve hepsinin olay döngüsü bu şekilde. Bunun da öyleydi. Az önce size bu olayı anlatırken bildiğiniz düğünün özetini yaptım ve arkamda olan tüm tarihi aşkların da özetini yapmış oldum. Ben tarihi aşk türünü sevmiyorum değil, seviyorum. Son sayfayı kapattıktan sonra yüzümde bir gülümsemeyle bırakıyorum bu tarz kitapları. Ama dediğim gibi bana pek bir şey kattıklarını düşünmüyorum. Her seferinde aynı klişeyle devam ettiklerini düşünüyorum. Tabii ki okuyan herkese saygım var ama bu benim görüşüm ve böyle bence bana göre. Siz farklı bir tarihi aşk biliyorsanız aşağıya lütfen yorum atın. Bu türü klişeleşmiş diyerek bırakmak istemiyorum. Bu kitaba da beş puan üzerinden üç puan verdim. Eğer dediğim gibi klişe bir tarihi aşk romanı arıyorsanız okuyabilirsiniz. Hani hoşunuza gidebilecek esprili bir dili var ama onun dışında bana kattığı pek bir şey yok. Bu ayın bir diğer okuduğum kitabı Sonsuza Kadar. Bu Jack Evresan'ın olduğu kitap ve bence bu da bir şey katmadı bana ve bu da klişe bir kitap ama yine de seviyorum. Böyle diyorum ya işte, son sayfasını kapattıktan sonra gülümseyerek bırakıyorum bu kitapları. Şimdi göstereceğim kitap benim için bildiğiniz hayal kırıklığıydı. Hatta saf hayal kırıklığıydı.
İyilik ve Kötülük Okulu. Yazarımız Soman Chainani. Chainani ne lan? <laughs> Yazarımız Soman Chainani oturmuş düşünmüş. Bir karakteri ne kadar nefret edilesi yapabilirim. Hatta dur, bir karakteri niye yapayım ki? Tüm karakterleri ne kadar nalet, gudubet, nefret edilesi yapabilirim diye oturmuş herhalde bir buçuk iki ay düşünmüş ve bu kitabı yazmaya karar vermiş. Kitabın artı yönü okurken gülmekten kırıldığım yerlerin olmasıydı. Yani çok komik olaylar oluyor fakat eksi yönü ise kitaptaki bir karakteri bile sevmeyecek olmanız. Sophie adlı bir karakterimiz var. Öyle lanet gudubet bir karakter ki okurken böyle kitabı tırmıklayasım geldi. Zaten bu tarz kitaplara olan nefretimi tırmıklayasım geldi diyerek açıklıyorum. Burada o Sophie'den de Agatha'dan da nefret ettim. Agatha adlı karakterimiz başta beni kendisine ısındırtmıştı ve farklı olmasıyla falan hoşuma gitmişti. Ama sonrasında yazar böyle sanki her kız aynıdır bilmem ne tarzı bir şeyler yazmaya çalışmış gibi olmuş ve başaramamış. Neden bilmiyorum ama İyilik ve Kötülük Okulu bana Percy Jackson'ı çağrıştırdı. Eğer yazar Percy'yi bu şekilde harmanladıysa gerçekten üzülürüm çünkü Percy Jackson benim en sevdiğim serilerden birisi. Yine bir P D F olarak okuduğum kitap Veliaht Prenses. Bu Beni Seç serisinin yan serisi ama konusundan bahsedemeyeceğim çünkü eğer Beni Seç serisini okumadıysanız Veliaht Prenses'in konusundan size bahsederken bildiğiniz spoiler'ın alasını size vermiş olacağım. O yüzden konusundan bahsetmiyorum. Yine beni sinir eden bir karakter vardı bu kitabın içinde. O kız karakteri hiç sevemedim. Tamam, anlıyorum, mevkinin, yaşının getirdiği bir böyle ağırlık var. Soğuk olmak zorundasın ama bu kadar gudubet olmaya ne gerek vardı? Baş karakterimiz soğuk olmasının dışında biraz gerçekçi bir karakterdi ve bu yüzden sevdim. Ama Veliaht Prenses'in devamı olursa muhtemelen okumayacağım. Yine ve yine pek bir beğenmediğim kitapla devam ediyoruz. Bu kitap Bir Dünya Mutluluk. Bir Dünya Mutluluk ilk geldiğinde açtım böyle kapağını. Müzik çalmaya başladı. Çok sevindim. Çok tatlı bir müzik değil. Hiç sevmedim hatta o müziği ama müzikli kitap fikri çok güzel bir fikir. Daha sonra okumaya başladım. Böyle post-it yapıştırdım falan. Ama kitabın böyle yaklaşık bir elli sayfasını falan okuduktan sonra anladım ki bu kitap bir kişisel gelişim kitabı. Kişisel gelişim kitapları bana genel olarak pek bir şey katmıyor. O yüzden de pek sevmiyorum. Ama tabii ki kişisel gelişim okuyan herkese saygım var. Bana göre bana pek bir şey katmıyorlar. Çünkü bir kitabı okuduktan sonra hayatımın değişeceğine inanıyorum. Fakat kişisel gelişim gibi hayatımı değiştirmek için yazılmış, kasten yazılmış kitaplar pek hoşuma gitmiyor. Böyle bir insan hayatıma yön vermek zorundaymış gibi hissediyorum. Ve böyle kontrol onun eline geçmiş gibi hissediyorum. Ve bu benim hiç mi hiç hoşuma gitmiyor. Bir Dünya Mutluluk'ta mutluluğu arayan ve bulan insanların hayatını görüyorsunuz. Genel olarak güzel bir konu tamam ama kitap vıcık vıcık mutluluk doluydu. Yani sürekli gülümseyin, bilmem ne yapın, işte çıkın dışarıya halay çekin <laughs> falan diyor. Ve ben bunu pek samimi bulamadım, açık konuşuyorum. Bu bizim tur kitabımızdı. Instagram'da yorumunu yapacağım. Umarım onu da yakın bir zamanda görebilirsiniz. Bu ay okuduğum onuncu kitap Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları.
Şimdi konusundan bahsetmek istemiyorum çünkü o kadar çok blogger bunu işledi, o kadar çok booktuber bunu okuduğunu söyledi ve yorumladı ki kitabı elime almadan daha neler olacağının yarısını biliyordum. O yüzden ben sizlere yorumunu yapmayacağım. Bu kitapla ilgili söyleyebileceğim tek şey kitabın aslında bir gerilim korku kitabı olmadığı. Bu kitap bildiğiniz fantastik bir kitap ve gerilim ve korkuyla hiçbir alakası yok. Ben Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocuklarını ilk okuduğumda içindeki resimlerden dolayı bir ürpermiştim fakat yani on bir on iki yaşlarında olsam bile okuyabileceğim bir kitaptı. Sadece korktuğum resim şuydu benim ilk kitabı açtığımda. Ama onun dışında hiçbir şeyden korkmamıştım ve gayet de güzel bir kitap. Bence okumalısınız. Aynı zamanda filmi de çıkıyor. Okuduğum son kitap Benimle Asla Tanışamayacaksın. Bu bizim okuma etkinliğiyle beraber okuduğumuz bir kitap ve benim post-it yapıştırışımdan bu kitaptaki alıntılara bayıldığımı çözmüş olabilirsiniz. Güzel bir kitaptı. Çok beğendim ve çok çok tavsiye ederim. Bu arada bunun yorumunu bu videoyu yayınladığımda girdim mi girmedim mi bilmiyorum ama girdiysem bence izleyin ve bu kitaba da bir şans verin. Farkındayım, çok fazla konuştum. O yüzden giriş bölümünü çok çok uzatmama rağmen bitiş bölümünü çok çok uzatmayacağım. O yüzden bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın ve aşağıya bu ay okuduklarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.